Ay buraya geliyor. Güneş buraya geliyor. Bak kanka nefes alacağımız yerler bak çok geniş ya. Daralıyor böyle. O yüzden Kuzey Kutbu çok bir tane ülke vardı. Orada çok şey var. Az ne şey var.
Antarktika.
Aa, Antarktika'ya benzer bir şeydi de çok yukarılarda.
Kuzey Kutbu.
Kanka sonra ya ona benzer bir şey. He. Sonra kanka başka kanıt. Bak kanka bu buraya gelince hani biz üşüyoruz ya, kış oluyor ya. Kanka bence kanka güneş gittiğinde mesela güneş buraya geldiğinde kanka güneş böyle buraya geldiğinde güneş böyle buraya geldiğinde bence böyle şey oluyor. Güneş buraya geldiğinde ay buraya geliyor ya. Soğuk geliyor kanka bence. Soğuk geliyor böyle böyle. O yüzden biz üşüyoruz. Üşüdüğümüz için öyle oluyor. Sonra bir yıl sonra
Güneş tutulması, ay tutulması falan nasıl oluyor o zaman? <laughs> Ne oldu? Yavuz?
Adam cevap bulamadım.
hayır böyle.
Alo Yavuz. <laughs>
Böyle oluyor.
Kanka ya bir git ya.
Böyle oluyor kanka.
Dünya üçgen falan değil, git.
Kanka üçgen kadar da kanka dünya bir kere yuvarlak olamaz ya.
Ya nasıl üçgen?
Dünya yuvarlak olamaz.
Kanka sen gittin bir yerde bak.
Bak buradan da sıcak geliyor bak sıcak geliyor.
Kanka bak uçakla başladığın yerden dümdüz gidince geri Şş, sus bir, sus bir.
O yüzden yaz kanka yaz ayları o yüzden çok sıcak oluyor. Böyle yanıyoruz bak.
Kanka uçakla başladığın yerden dümdüz gidince geri olduğun yere nasıl geliyorsun o zaman?
Kanka sen burada yaşıyorsun. Böyle böyle geliyorsun burada duruyorsun diyelim.
Ya bir git ya.
Dünya üçgen.
<laughs> Kanka,
Kanka dünya üçgen.
ya bir git ya.
Hatta dur fotoğrafları da var.
Adam inat etti. Oha 5000 TL kulaklık.
Yalan bunlar yalan yalan. Amerikan'ın oyunları bunlar. Bunlar Amerikan'ın oyunları. Bak kanka ya. Üçgen.
Bu dünya mı?
Bak burada da bulutlar var.